Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Süleyman bayağıdır yoktu değil mi? <laughs> Dedim ki açılışı Süleyman'la yapalım. Biz sabah sabah kalktık, nereye gidiyoruz? Yiğit illa dün akşamdan belli Action istiyor. O da babası dedi ki hadi ben işe gitmeden dedi. İşten geldi Süleyman, ondan sonra geri işe gitmeden dedi. Hadi dedi götüreyim sizi hemen. O yüzden biz Action'a gideceğiz. Ondan sonra Lidl'e birkaç bir şeylerimi alıp hemen geri geleceğiz. Çünkü Süleyman 11'de işe başlıyor. Şu an saat 9. Sabah erken geldik bugün. Bayağıdır gözükmüyordu Süleyman değil mi? Evet, görmüyordunuz arkadaşlar. Şöyle arabalar geçiyor da şöyle telefonumu şey yapayım. Yiğit de arkada. Yiğit. Yiğit çok mutlu. Babasıyla gerçekten hasret giderdi. Sen nasılsın Süleyman? Bayağıdır yoksun.
Vallahi iyiyim. Gördüğünüz gibi çalışıyorum. İş, ev, hayat öyle gidiyor.
Evet. Süleyman gerçekten bayağı çalışıyor arkadaşlar. Yaz boyunca öyle çalışacak. Şimdi biz gidelim. Ondan sonra orada gene görüşelim. Ben eve gelince zaten işlere başlayacağım. Göreceksiniz ama halen daha biraz yüzümde şişlik var. Ama Allah'a şükür bugün biraz <laughs> daha iyiyim. Hatta dün sirkeyle böyle Süleyman'a gargara falan yap sirkeyle. İyi geldi gerçekten de diş ağrıma. Bugün de yapacağım bir daha. Sirke her zaman biliyorsunuz ki mikropları da öldürüyor. Şeyi de öldürüyor. O yüzden bakalım şimdi hemen gidelim, ondan sonra devam orada görüşelim. Şöyle Yiğit hemen babasına koşuyor. <laughs> Beni sattı. Babasını çok özlemiş. Hı? Yiğit babayı çok mu özledin sen? Hı?
Döner kokuyor lan.
Evet. Yiğit babayı mı özledi? <laughs> Hı? Çok mutlu. Evet. <laughs> Şimdi biz Action'e doğru Rossmann'a, Lidl'e babasını yoracağız bir gün. İşe gitmedi. Şöyle Action tarafına geldik. Yiğit nasıl mutlu? He? <laughs> Arkadaşlar şöyle sabah sabah erkenden geldiğimiz için dükkanı ilk biz açacağız. <laughs> Vallahi gerçekten biz açacağız. Daha açılmadı çünkü Action. Erken mecbur geldik. Ama önce Rossmann'a girebilirim aslında. Önce Rossmann'a, değil mi? Evet. Aha. Rossmann'a Osman diyor arkadaşlar. <laughs> Bir türlü şey yapamadı. Hep o Rossmann'a gidek diyor. Nereye? Rossmann. Rossmann'a. Hı? Önce Rossmann'a girelim. Konular varmış, şeyler var. Tamam ama anne şey alacak oğlum, ilaç alacağız. Arkadaşlar size de göstereyim neler varmış. Bu ara ne var bilmiyoruz, bir bakayım. O Yiğit babasıyla Bakmaya gitti. Onlar baksın. <gasps> Bakın neler gelmiş. Limonlu. Ben ama şeyde görmüştüm. Nilgün abla da onunkiler daha güzeldi ya. Nereden aldı bakmam lazım bir daha. Onunkiler daha güzeldi. Gerçekten de daha güzel modeli vardı. Boya alacağım ama onlar hepsi DM'den aldığım için buradan kullanmıyorum arkadaşlar. Onlara şeyden bakacağım. DM'den. Çünkü DM'kini kullanmıyorum. Bana ilaç lazım. Ama bir de şurada diş ağrısı için bir şeyler var mı ona bakacağım hemen. Hani dişlerimi daha iyi temizleyen bir şeyler bakayım diyorum ama hani ağrı kesici gibi bir şey var mı diye ama öyle bir şey bence yok. Ama gene bakmak faydalıdır değil mi? Bakalım neler varmış. Şu neymiş? Mund spray diyor. Bu nasıl acaba? Bir tane alayım, denemek lazım ya. Belki iyi gelir hani temizlik yönünden arkadaşlar. İlaçlar ne demiş? Temizlik ilaçları. <coughs> Buldun mu arabanı? Buldun mu?
Evet, tamam.
Tamam al hadi sen, ben de ilaçlara bakayım. İlaçlar çünkü öbür taraftaymış. Tamam al oğlum. İyi de bir de şampuan alacağım. Ben her zaman bunu kullanıyorum iyi de. Arkadaşlar şu gözü falan yanmıyor. Çünkü evde kaldı mı kalmadı mı tam bilmiyorum. Onlar baka dursun. Şöyle arkadaşlar hemen çöp poşeti falan da kalmamış. Onları da hemen alacağım. Bakalım. Biz bir tane siniş suyu, bir tane hapı, Entkalka alacağım oğlum. Geliyorum oğlum. Yiğit hemen şey sesleniyor da. Hemen geliyorum anneciğim, hemen. <coughs> Anlaştık Action'e. Yiğit'e bir tane araba. Gel. Hadi annem. Hadi arabanı sür. Ha? Biz bakalım. Biz bakak değil mi Yiğit? Çünkü anca bakar. Evet. Ya. Dur bakayım anneciğim, bekle. Stop. Bakalım Action'da neler varmış. Değil mi? Böyle şeyler var Yiğit. Bakalım. Gel. Burada evde hiç böyle Süleyman'la işi olmadı. Hiç böyle çöp torbaları bir şey kalmamış ama onlara daha bakmam lazım. Eksiklerimi hep yazmam lazım arkadaşlar. Yiğit de itekliyor. Yürü anne. Hadi yürüyelim gel. Gel yürüyelim gel. Neler gelmiş bakın. Aa, mini figür alabilirsin. Bahçeye koruz ya da balkona. He? Hı, bak.
Hangisi? Domuz.
Giydim bak şeylere bak. Hep kırdı aldığımız şeyleri. <laughs> Az biraz çekeyim değil mi? Bak.
Biraz klima fazla.
Bunlar gelmiş. Bahçe, balkon, bahçe. Şimdi benim bir kartonlarım gelsin.
Oyuncaklar, arabaları gel.
Çünkü neler aldım size göstereceğim. Hadi gel. Gel oğlum. Gel. Git. Süs aldı. Şöyle size göstereyim biraz. Ondan sonra full iş var bugün. Hadi anneciğim, baba da işe gidecek ya, fazla oyalanmayalım. Biz sonra seninle hep gezeceğiz. Tamam?
Milletimiz var.
Aha.
Çocuk arabasını
Aynen. Evet, Yiğit de bir şeyler aldı mı taşıyamam. Mecbur çocuk araba çıkaracağız. <laughs> Eşyaları taşımak için.
Yeni mi çıkmış?
Hı. Şunlar hep yeni çıkmış ha. Bir numara temizlik malzemeleri falan çok iyi diyorlar ya, bilmiyorum.
Denemek lazım.
Hangisi? O ne? Kim neler var Yiğit'e göre evde böyle oynasın, yapsın, sıkılmasın diye. Neymiş? Yeni kineteler gelmiş.
Şu havuz alabilir miyiz ya?
Annem. Hadi. Bakalım ne var. Dişimden dolayı da hiçbir şey yemedim için arkadaşlar şey oluyor. Bunlar hep yiyecekler. Yiğit bakıyor. Şuradan giderken Yiğit'e dosya da alayım. Neyse arkadaşlar, sonra gene görüşürüz evde. Arkadaşlar biz eve geldik. Neler aldık? Süleyman hemen bizi bıraktı gitti. Çünkü o işe gitmesi lazımdı. Hemen bize attı eve. Makinemin ilaçları bitmiş arkadaşlar. Hemen Rossmann'dan neler aldım? Şöyle bir tane Finish aldım. Size hemen göstereceğim. Reklam değildir bu arada. 64 tanesi 8,49'u Rossmann'dan aldım. İyi de bir de ben hep Finish kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü biz hep Finish kullandık ve çok memnunuz. Bulaşık suyunu aldık. Tuzu bitmiş. Hepsi bitmiş. Işıkları yanıyormuş. Hiç Süleyman bana demedi. Deseydi ben ona <laughs> gösterirdim. Hani söylerdim ne konuyor ne ediliyor diye. Hep eve geldim ki akşam hepsinin ışığı yanıyor. Ondan sonra bir tane şampuan aldım. Yedi şampuanı bitmiş. Şöyle çöp torbaları aldım. Süleyman hiç almamış. <laughs> Çünkü evde olmadığı için kullanmamış arkadaşlar. Frischhaltefolie aldım. Şöyle entkalkalar, makinemi entkalklayacağım. Çünkü biliyorsunuz benim siyah makinem vardı ya, artık annemlere gidince gelince artık onu koyacağım. Onu bu kırmızıyı kaldıracağım. Kendi siyahımı koyacağım artık. Yiğit böyle kendine kıvır zıvırlar aldı. <coughs> Bir de Netto'ya girmiştik. Süleyman hemen hazır böyle ekmek bir gün kahvaltı hazırlama dedi. O yüzden Netto'da da şey varmış arkadaşlar. Netto yakın olan varsa söyleyeyim. Böyle ikili paketi 8 euro. Bir 20'lik tuvalet kağıdı ve 8'li şey var arkadaşlar. Süleyman hemen dedi oradan alalım çünkü biliyorsunuz ki pahalı oluyor. Onu Netto'dan aldık. Ondan sonra Action'e gittiydik biliyorsunuz. Çünkü Rossmann'la Action yan yana. Action'dan aldık? Şöyle bir karton tam karpuz suyu aldık. Yiğit çok seviyor. Hepsini çıkarmadık. Yiğit yoksa hepsini içiyor. Şöyle kendime saç tokası aldım. Bir de kendime ne aldım? Çünkü selfie çubuğumu annemde unutmuşum. Tripod mu ne deniyor ya arkadaşlar. <laughs> Bir tane böyle aldım. Annemde unutmuşum. Artık biri gelince bana getirecek. Artık şey değil. Yiğit oyuncak falan aldı. Araba aldı. Yiğit'in oyuncağı biter mi arkadaşlar zaten? Yiğit buradan keyif yapıyor. Her yerde bakın yatak odasını komple şimdi ne yapacağız beraber? Temizleyeceğiz. Yatak, yorgan hepsi değişecek. O yüzden hepsini böyle yatağın üstüne attım. Çünkü hepsi temizlenmesi lazım. Bakın Yiğit de ne yapmış zaten. Karpuzun suyunu koymuş. Mutfağı da toparlayacağım. Her yer dağınık. Baksanız arkadaşlar. Ha bir de o mama gideceğim ben. Ya eve başlamadan giderim dedim. Şuna da Lidl'den aldım. Lidl'e de gittik çünkü. Bir tanesini o mama aldım. Boş gitmeyelim dedim Yiğit'le. Şöyle seviyor o çiçekleri. Bahçe çiçekleri olsun. Ona da aldım. Şöyle ben de kendime aldım iki tane ama ben evde koyacağım. Şu çok hoşuma gitti renkleri şöyle. Bir de Süleyman böyle kendine iç çamaşırı aldıydı arkadaşlar. Bu kadar herhalde. Bunları yerleştireyim çünkü daha diyorum ya hemen bunu kalk yapacağım. Kendi makinemi koyacağım artık. Artık diyorum temizleyeyim kaldırayım kendi makinemi koyayım. Bir gün paketler de gelecek. İnşallah Dyson'ımın şeyi gelirse Dyson'ıma şey aldıydım arkadaşlar böyle koyma. Çünkü Dyson'ım hep yatak odasından şeyde tutuyorum. Düşüyor yoksa hani Yiğit çarpıyor. Onu böyle sabit bir yere hani yapacağım. Böyle ayak gibi bir şey aldım ona. Dyson süpürgemi. Onu da sizlerle inşallah kartonlarım gelsin göstereceğim. O yüzden hemen işlere koyulalım. Çamaşır yıkadım. Hemen onları halledeceğim. Yani işim çok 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 ama yavaş yavaş çünkü hatta Rossmann'dan şey de aldım. Ne yaptım onu? Reklam değildi. Şöyle dişim ağrıyor diye arkadaşlar şöyle sprey de aldım. Hem bakterileri de öldürüyormuş hem de şey ağız spreyi hani temiz kalması için. Ne kadar dikkat etsek işte bakteri oluyor ağızda yani dişte. Çünkü çok kötüydüm. Gerçekten bugün biraz daha iyiyim. Bir de böyle şey aldım. Bir deneyeceğim. Bir tane sıktım böyle ağzıma ama bakalım. Şimdilik iyi. Hem kokusu da güzel. Naneli. Yani böyle. Çöplerim var bir sürü. Süleyman diyor sen diyor hazırla hepsini diyor. Ben akşam işte <laughs> geç atarım diyor. Şimdi o hemen işe gitmek zorundaydı arkadaşlar. Balkonum zaten mahvolmuş. Falan temizleyeceğim. Baksanıza ne olmuş hep Süleyman tam bakamamış normal. Bahçem de temizlenecek. Hani çiçeklerim de çıkmış ama daha açmamış çiçekler. Bakın aslında bunlar gece gündüz çiçeği oluyor ama üstüne var mı tomurcuklar bilmiyorum. İnmedik daha. Şöyle balkonum şu şekilde çamaşırlı önce bir şu yerleri falan sileceğim. Bakın hep toz pis, şurayı yerleştiriyordum.
Yani iş çok arkadaşlar. O yüzden hemen bir yerden başlayacağım. <laughs> Evet, biz omamıza çiçek de aldık değil mi? Hadi bakalım. Omamıza gidelim. Ama değil mi? Omamıza gidelim. Çiçeğimizi de aldık. Evet oma. Hadi gel. Hadi bakalım. Hı. Bak omamız bizi özlemiş çünkü. Nenemize bir bakalım. Hı? Değil mi? Ona ziyaret edek dedik, boş gitme çiçek götürek bir de. Değil mi? Zile basalım. <gasps> Tut anne. Evde yok mu acaba? Biz geleceğiz dediydik ama. He, zili duymamış, geliyor. Gel.
Komm rein, ihr Lieben.
Hi Oma.
Meine Klingel nicht.
Geht dein Klingel wieder nicht?
Nee.
Gel gel gel. Setz dich hin Oma.
Şöyle mutfağımı bitirdim. Hemen şöyle size göstereyim. Temizledim. Vallahi anca böyle. Hemen kahve makinemi öbürünü demiş mi? Entkalka gelmiş. Onu hallettim. Kaldırdım. Bu makinem gelmişti servisten ama bir türlü koymaya nasip olmadı. <laughs> Annemlere de gidince tamamen kaldıydı arkadaşlar. Onu da böylece koydum. Buraların tozlarını aldım. Hemen süpürgeyi falan kaldıracağım buradan. Burayı da temizledim. Ve yaprak saracağım arkadaşlar buzluğa. Onu ama ayrı bir videoya eklerim. Şöyle bir de kek sürdüm fırına Süleyman için. Bayağıdır <laughs> yemiyormuş, can istemiş. Hemen kek sürdüm, hani akşam geldiğinde yer. Makinem çalışıyor. Şöyle evi temizledim. Vallahi bir günlük böyle olsun. Baharatlarımı da doldurdum. Şöyle arkadaşlar. Onlar gitmeden önce hepsi zaten yıkamıştım. Videolarımda vardı. Buraya da bir şey dökülmesin diye hani KitchenAid makineye arkadaşlar, hamur makinesine. Şöyle yaptım. Buraya da mantıyla makarna koydum. Nasıl olmuş? Çok güzel duruyor diye. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle seviyorum ben. Yani böyle arkadaşlar. Evi de böyle bitirmiş oldum. Dip köşe temizliği yapacağım ama şimdilik böyle kabasından aldım ki hani birazcık bayağıdır yoktum biliyorsunuz. O yüzden daha dip köşe temizlik de gelecek. Evet arkadaşlar, şöyle dedim ki bir de kapanış yapayım. Balkonumdan yapayım. Arkamda şöyle çiçeklerimi de koyayım dedim. Hani şöyle görüntü olarak güzel dursun. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Şöyle bir kapanış yapayım dedim. Bayağı bir iş yaptım. Hatta ben daha fazla temizlik yaptım. Onları ayrı çektim ama ayrı yayınlayacağım. Bugün iki kartonum geldi ama yarın o öbür iki kartonu bizim gidip almamız lazım. O yüzden o videoyu ayrı çekeceğim. Size yayınlayacağım. Daha çamaşır yıkıyorum. Çamaşır <laughs> bitmiyor. Bakın arkadaşlar. Bir tur yıkandı, kuruduydu. Şimdi devam yıkıyorum. Ondan sonra saat şu an 8. Süleyman 9'a çıkacakmış. Çay falan. Bir de kek de yaptım bu arada. Süleyman'a tatlı bir şeyler istedi. Ona kek yaptım. Biraz dişim şey yapıyor arkadaşlar. Arada buz tutuyorum da. Diş doktorun termin aldım da terminle gideceğim. Çünkü Yiğit var. <laughs> Mecbur terminle gitmem lazım. Yiğit çünkü ben de orada saatlerce beklemez. Yani böyle. Bugünlük bu kadar olsun. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım severek beğenerek izlersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.